Herkese merhaba arkadaşlar.
Oğlum gelen bir sürü adam var ya.
Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
Sıçtık.
Ala silah yok.
Evet yine başladı. Tutma modum.
<laughs> Abi adamdan önce indim ama silahım yok.
Tutma moduna hoş geldin.
Çık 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 yukarıya gel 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 çık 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 çık.
Yukarı çıkıyorum.
Bekle. Dur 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 dur.
Durdum.
Kaldırma çıkmıyor bu sefer, dur.
Ben gideyim.
Enes karşında adam var mı? Geleceğim de ondan.
Vallahi gel yani, ne yapıyorsun orada Rıdvan?
İçeride arkada.
Oynadı.
Valla adam da varsa en fazla öleceğim yani, ne yapayım?
Gel abi. Helal. Hah. Kendimi yem ettim, sen vurdun abi.
Var ha.
Evet arkadaşlar, videoya giremedik. Hoş geldiniz hepiniz. Zar zor kurtulduk buradan ya.
Param da yok.
Biliyorum.
O ne biçim şey? Al sana bombe mi? Ne bombası ya?
Deyim ben de. Aa, AVM varmış. Al abi sen AVM, AKM'yi ben alayım. Al, kompa attım AVM'ni. Ses var. Şurası bizi görmezse.
Ya, bekle bakayım. Gelene kadar.
Aa, dur şurada AKM varmış. O AKM'nin birini de ben alayım.
Gördüm herifi açıkta.
Almış onu.
Aldım birisini. Lan 2 dakika sıkma be oğlum ya.
Allah aşkına bak ya. Şanssızlığımı görüyorsun değil mi?
Ahmet, Ahmet gösterme.
Tamam.
Kutuları bile açıyorum, bir cacık vermiyor bana.
7.62 atsana, var mı sende 7.62?
Al abi.
I need a mag.
Tamam yeter. Yeter, o da yeter, o da yeter, o da yeter.
O ne lan?
Tamam. Atladı. Baygın. Oynuyorum.
Bir tuhaftı ama ha. Enes.
Çektim, çektim,
Hı.
Tamam.
çektim, çektim.
Tuhaftı.
Hani ya?
Tuhaf hareket.
Hala
Ha.
Arkadaşı var.
kişi dedin, adam dedin, hani ya?
Vallahi
Bu nasıl iş Rıdvan?
Atladı mı?
ne bileyim işte. Olabiliyor bazen.
Biri atladı.
Tuhaf şeyler. İşte. Senin ya da şurada bir tane şey var.
Çok iyi abi. Biri üstümüz.
İsmi nedir? Batarya. Batarya diyorlar. Ne diyorlar?
Üstümüz abi, üstümüz.
Onu biliyoruz ya.
İçeri gir, içeri. Dışarıdan da gelen var.
Bunda ne var?
Ahmet alttan da gelen var.
Tamam.
Bu bitti.
Oynamayacağım ha. Ama bir dakika.
Flash atıp da alalım mı ya? Dur abi, dur dur. Alacağımı biliyorum ben onu, nasıl alacağımı.
Bana da yedirtti.
Ha.
Ulan beni kör ettin oğlum, ne adamsın lan.
E abi pencereyi tutuyordu.
Şu anda var ya başkası daha olsa patates olmuştu.
O ne lan? Adamlar gerçekten adam gibi silah koyuyor.
Abi adam geldi.
Öteki tarafa git, öteki tarafa.
Bir tane kaldı Rıdvan.
Birisi kaçacak.
Arkadaşına gidecek arkadaşına.
O ne abi? Açtım. Hani.
Yedirttim. Yedirttim.
2,5 dakika 3 dakikası var.
Gel abi benimle.
Var.
Aldım.
Aa, hala güzel mi güzel.
Ahmet.
Varlisi varmış. Bir iki güne. Aha adamlar var abi. Birini aldım. Oynasaydın abi ya.
Gel gel gel. Gel gel. Bin bin bin.
Mermi lotluyorum. Lan şurada da adam gördüm.
Önümüze odaklan, önümüze.
Basıyoruz.
Tamam.
Orayı bırak.
Bizimkileri mi bekleyeceğiz şimdi?
Oo, hala alan dışı sıkıyorlar ya.
Tabii tabii.
Yok artık ya.
Tek mi atacaksın abi? Oo, alan dışıyız.
Yok fişek karşı.
M7 sıkıyor.
Fişeği verdi karşıya da. Şey alana.
MG'yi
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Gördüm. Geldiler. Çok yedi. Monster'daki de çok yediydi ya.
Şurada baygın var. Ya şurada tekne var.
Marked a location.
Tekneye alıp gelseniz Ahmet.
Marked a location.
Tamam, tekne var.
Amca bana gel.
Tekne.
Alttan alttan gel. Yukarıya gösterme.
Ya da neyse burada kaldık artık. Burayı tutan da vardır şimdi. 5.56 da yok.
Arabayı bırakayım mı?
Arka.
Tamam mı?
Nereden atıyor?
Nerede?
Aha geldi.
Aşağımızda.
Durdu. Nereye koçum ya?
Bir kişi, bir kişi zaten.
Bir kişi aynı.
Bir kişi daha var Ahmet. Ahmet bir kişi daha var.
Nerede?
Dikkat edin orada.
Gördüm.
Dikkat edin, bir kişi daha var.
Araba geliyor, araba geliyor.
Arkanızda araba geliyor.
Çok yedi ya. Çok yedi. Durdu. Pas ya.
Görüş alanına girebilir mi böyle? Yok.
Geliyorlar.
Ahmet geliyor. Bana doğru geliyor.
Abi ben uçarak gideceğim.
Tam sol önünde.
Dur onların önüne alacağım ben.
Düşürmeye geliyor. Tam burada.
Marked a location.
Bir dakika önüne alacağım.
Marked a location.
Ahmet cam basıyor Ahmet.
Abi göremiyorum adam şu anda.
Oo, harika.
Bak ben de ki Ahmet de gidiyor.
Ahmet senin bu tarafa gelmen lazım. Şuradaki ne? Bu araba mı?
Vurdum. Tek kişi miydi abi?
Tamam Ahmet onu aldı.
Aldım.
Ön tarafımız var, ön tarafımız.
Rıdvan abi vallahi abi.
Ya sen niye demiyorsun? Al bunu atmıyorsun diye.
Yapacak bir şey yok.
Abi şuraya 6x bıraktım.
I got supplies.
Abi adam high ground avantajı vardı ya. Kesin mavide pusuyorlar ya.
Mecburen önümüzü sisleyeceğiz amca.
Gördüm, yatıyor. Şuradalar.
Watch out.
Ben de yattım.
Gel. Gel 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 gel.
Keşke az daha uçsaydım ya. Aldım birisini.
Kana canımız gidiyor.
Candayım. O sağ tarafta bir kişi daha vardı. Yerimiz şu an 10 numara ama.
Çift döndüm.
Kitleyim ben de kitleyim ya.
Sanki tepeden biri attı abi. Benim canım gitti çünkü.
Sağına dikkat et. Var var tepede var adam. Aracı oraya çekmiş bak.
Fasulyeniz var mı abi?
Location.
Neyimiz var mı?
Fasulye.
Al iki tane var bir tane bıraktım.
Yakın bomba atıyor.
I got supplies.
Eyvallah.
Bombalıcı mülayimin bombasını görmemiş de o yüzden atıyor. Yok yok binme binme binme. Arabayı çekeceğim ben aşağı.
Alan içi mi ya?
Marked a
Burası
Arka mı var?
location.
AVM, AVM, AVM deneyin.
Kar denelim.
Deneyin AVM. Headshot'ı var. Düşmedi.
Arkaya odaklanın bir de.
Bitti mi o?
Tamam. O bitti bitti.
Bitti bitti.
Adam oradan pik koymuş, az daha bizi düşürecekti ya.
Bir tane bomba salladım.
Ahmet bir yukarısı yapabilir miyiz acaba ya?
Abi oradaki herif almamız lazım.
Support yapsanıza bana. Support yapın bana. Support yap tamam.
Beraber, hep beraber.
Support yap bana. Support yap.
Bomba geldi.
Bomba geldi. Bunun arkası.
Enemies ahead.
Bunun arkası. Sağ taraf. Sağ sesi aldım. Sağ tepe altı.
Ben de sağ aldım.
Çok güzel.
Tuttum ben.
Tamam.
Tamam tamam. Ulan sikim alanda geliyor. Hemen koşmam lazım.
Bir alanda şey yap.
Bence de abi.
Marked a location.
Yapacağım şurada tepede altında yapacağım ya.
Diğerleri nerede? Kesin mavi.
Muhtemelen.
%90.
3 vs 300 galiba abi. Ve pusluklar gibi alacaklar ha.
Göstermeyin abi. Sakin beraber.
Alan dışılar.
Oh tamam, 3 vs 3 değiliz. 3 vs 3 değiliz o zaman.
Burada burada.
Marked a location.
2, 1.
Şurayı alalım mı?
Yok abi hemen değil. Alan dışıyız. Mehmet abi. Alan dışıyız biz. Gel. Alan dışıyız abi.
O zaman da bu box up.
Gördüm, sana bakıyor zaten.
Aa.
Vallahi sana bakarken sıktım.
Nereden bakıyor bana? Abi güzel güzel, bir şey olmaz.
Üstten üstten.
Marked a location.
Ha, gösterdi attı. Göster oğlum.
Aynen alan dışı gelsinler abi kendileri.
Marked a location.
Orası da mı var?
Abi bak ben adamı AVM vuruyorum. Adam yeleğimi piç etti ya.
Bunlar çıkmaz ya. Hayatta çıkmaz bunlar.
Aşağı atladılar aşağı.
Zaten şuradaki herifi gördüm. Oha lan, dünyanın mermisini yedin ya. Gitti alana salacak kendini ya. Geliyorlar. Tamam, ikisi de öldü. Diğeri?
Tamam ben tuttum, ben tuttum. Diğeri koşup gelecek.
Tamam.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, win.
Elinize sağlık.
O da dünyanın mermisini yedi zaten.
Victory belongs to us.
Lan o adam
Victory belongs to us.
Evet arkadaşlar, sonuçlarımıza bakalım.
araçtan inerken dünyayı vurdum. O adam nasıl düşmedi onu anlamadım ya.
Vallahi Miran abi 2 mermi aldım abi.
Biz düşsek biz düşerken olur.
2 mermi aldım, sen çok vurmuşsun.
Oğlum dünyayı sıktım ya.
Evet arkadaşlar, 12, 11, 23, 26, 29 kill.
Dünyayı dünyayı düşmedi.
Abi ellerinize sağlık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki PUBG Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.